Rüyada kazak görmek ne anlama gelir? Rüyada kazak görmek, kazançlı işler yapmaya, elinize mal geçeceğine, mutluluk ve bolluk yaşamanıza, helal mala, yoksulluktan kurtulmaya delalet eder. Rüyada kazak görmek memur için bir üst dereceye çıkmaya, tüccar için kazanca, zengin için mal kazanmaya, yoksul için refah ve mutluluğa, ziraatçı için berekete, diğer insanlar için bolluk ve ucuzluğa işaret eder. Rüyada yeni kazak görmek helal mala da delalet eder. Yırtılan kazağı dikmediğini görmek sıkıntıya düşmeye işarettir. Kadının rüyasında ince ve parlak kazağı giydiğini görmesi hayra ve nimete erişmeye delalet eder. İpek ve yün kazak dindeki ferahlığa, çizgili ve desenli kazak hayırlı mal ve dünyalığa işaret eder. Ayrıca yün kazak dindarlığa da işarettir. Rüyada pamuktan yapılmış kazak görmek helal kazanca, zekatı verilerek temizlenmiş mala işaret eder. Rüyada yün veya keten kazak görmek herkes için hayra işarettir. Kullanılmış kazak görülmesi yolculuğa işaret eder. Rüyaların en doğru yorumunu yüce yaratıcı bilir. Hayırlı ve güzel rüyalar görmeniz dilek ve temennisiyle kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı ve dostlarınızla paylaşmayı unutmayınız.